Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel And Flesh ikide Barbaros Hayrettin Paşa serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, en son üçüncü bölümde Mardin Limanı'nı almıştık. Ee, bugün yönümüz Bursa. Biraz zorlanabiliriz ama e, alacağımızı düşünüyorum. Ee, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet hocam, şöyle e, başlayalım. Öncelikle bizim Mardin Limanı'ndaki Lord nerede, bunu öğrenmem lazım. Şöyle kale savunmak diyelim. Buraya doğru çağıralım ama nerede olduğunu bilmiyorum, bakalım. Bir gelsin de hocam, ondan sonra e, ben de biraz eleman toplayacağım. Önce bir hazırlıklarımızı sürdürelim. Ondan sonra saldırıya başlarız diyebilirim. E, otomatik savaşla girmeyeceğiz. Yani o yüzden bir zorlanma olacaktır. E, çünkü savaş boyutunu düşürdüğümde bizim mancınıklar falan maalesef girmeyecek hocam, şeye dahil değil yani. Savaşa girmeyecek mancınıklar falan. Bunu önce limana bir yollayayım. Ee, ben de şimdi sadece Bursa kalana kadar bakalım. Şimdi öncelikle şu köyü alalım. Ee, korsanların elinde aynı şekilde bu da. Önce burayı alalım hocam. Ondan sonra yani bugün Bursa'ya saldırmayabiliriz aslında. Bugün önce bir hazırlıkları yapalım. Ee, acele etmek istemiyorum hocam. Şey serimizde bilen bilir. Ee, Timur Devleti serimizde Semerkant'a hemen hızlı şekilde saldıralım dedik. Yani orada bizi yediler. Bugün böyle bir durum olsun istemiyorum. Ee, o yüzden acele etmeyeceğim. Şimdi şu savaşa girerek başlayalım. Evet hocam, bizim elemanlar ee, şimdi yavaş yavaş yürüyor. Biz de şöyle önden gidelim. Burada birkaç eleman indirmek istiyorum açıkçası. Savaşlarda fazla etkili olamıyoruz. Kale kuşatmasında zaten etkili olamayacağız gibi. Çünkü bizim şey kasacak hocam. Ee, kasacağı için de biz yani pek etkili olamayız. Bir dakika hocam, bir dakika, ne oluyor lan? Evet, bizimkiler e, indirdi sanırım. Sağdakileri indirdi. Şimdi soldakilerden de birkaç tanesini biz vuralım. Vallahi bizimkiler bırakmıyor bana. Ki zaten e, bunlar da sağlam değil yani, korsanlar sağlam değiller. Şunu bari ben alayım. Güzel. Hocam benim canım bayağı azaldı.
Tamam, ben buradan vurayım. Ee, doğruluğu da arttırmamız lazım biraz daha. Ayrıca bir tane daha mancınık alabilirim. Şimdi kuşatma kulesi alırdım ama Bursa'da büyük ihtimalle mancınık var kale köşelerinde. Yani onlar da kuşatma ka-, kulelerini hızlı bir şekilde pert eder. Ee, oradan bayağı fazla eleman kaybederiz. O yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Ee, onun yerine mancınık ve alev topu almayı düşünüyorum. Ee, o şekilde daha kolay olur bizim için. Şöyle bakalım savaş ganimeti olarak ne verecek. Evet, bunları verdi. Yine az çok para eder odam. Hocam gidip satarız. Bugün kelimeleri tam söyleyemiyorum hocam. Vallahi fark ettim de hani hep bir harfi yanlış söylüyorum. Umarım bu, e, <laughs> durum fazla yaşanmaz. Şöyle rütbe atlayan elemanlarımız var. E, zaten hepsi Eyyubi askerleri ve çoğu da elit. Bizim açımızdan bu durum iyi bir şey yani. Şöyle gidelim. Mardin'de satalım hocam elimizdekileri. Hepsini sat. yedi bin. Yani iyi. Şunu serbest bırak gitsin. Ondan sonra meyhane. Ha, bunlar burada şeyler var hocam. Piratesler var. Ne yapacağız? Bizim ordu toplasak mı hemen, gelsem buraya ya. Çağırsam mı acaba? Yani şimdi otomatik savaşla falan bir yolunu bulur alırdım. Ama normal savaşla gireceğimiz için biraz daha zorlanacağız gibi duruyor. Yani saldıralım ya bugün. Bugün saldıralım hocam. Sonuçta bende kırk tane elit var. Yani elit sayılır. Orta düzey falan. Ee, zaten dediğim gibi şimdi Pirateslerin elit askeri, e, Eyyubilerin uzman askeri gibi. Yani o açıdan avantajlıyız. Şimdi şunlardan alacağım. Ha, yer yok diyor. Neyse tamam. Bizimki gelmiş yüz yedi. Yani biz yüz kırk sekiz elemanla gireceğiz. Ya şöyle baktığımızda hocam dediğim gibi sağlam değiller. Hani uzman var. Gerisi çöp. on üç, e, yüz sekiz tane mi oluyor? yüz sekiz tane sağlam eleman var. Orta düzey eleman var. Yani sağlam bile sayılmazlar.
Yani önce bir deneyelim. Hani olmazsa olmazsa da ne yapalım hocam, yapacak bir şey yok yani. Kuşatma kulesini kapatacağım dediğim gibi. Ee, şimdi savaş boyutunu yüz yapsam acaba bizim mancınıklar hepsi dahil olur mu? yüz beşte kalsın. Yani umarım kasmaz. Ee, ben bunu elliye çeksem yine kasacak ama ben yine de kasmaması için bir şeyler söyleyeyim yani. Şöyle savaşa girelim. Hocam dediğim gibi kale köşelerinde mancınık var. Ee, şu yaydan var, büyük yaydan ve normal bir kule var. Bu da seri bir şekilde ok atıyor. Hani biz yani bayağı zorlanacağız. Hani bayağı fazla zorlanacağız. Şu anda kararsızım ya. Savaşmakta bile kararsızım. Yani şimdi bu yok olursa zaten işimiz yaş. Bizim elemanlar da geliyor. Pardon. Hocam baksana ya, mancınık bir atıyor anasını satayım. İmkansız gibi duruyor. Çık hocam çık. Kayıp vermeden çıkalım. Ee, çünkü yani hocam mecbur mu desem bilemedim. Ee, hemen şey yıkıldı mesela. Tokmağımızı hemen yıktılar. Yani Bursa'ya en az bir iki yüz elli eleman lazım gibi. Ayrıca kuşatma silahlarımızı da biraz daha sağlamlaştırmamız lazım. Ee, şimdi savaş boyutunu arttırarak gireceğiz. Ama ondan önce bu bölüm biraz hani hazırlık yapalım. Bu bölüm iyi bir hazırlanalım. Hocam ben e, Eyüp'ü kalelerinden biraz eleman toplayayım. yüz yirmiye yakın eleman toplayacağım ben. Ondan sonra da birkaç kuşatma silahıyla bu işi rahat hallederiz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi savaşlarda ben etkili olamayacağım. Yani direkt kasar ve düşer ölürüm herhalde, bilmiyorum. Evet, bizim Lord'u Mardin Limanı'na yolladım tekrardan. Ben de e, şöyle Eyüp'ü kalelerine doğru gideceğim. Dediğim gibi oradan eleman toplayacağım. E, yapacak pek bir şeyimiz yok çünkü başka alternatifimiz yok. Ayrıca birkaç tane de eşkıya e, şey deriz orada, yararız. Oradan da biraz hani bütçeyi koruruz diye düşünüyorum. Asvan'dan öncelikle toplayalım şöyle. Meyhane, kılıç elit alamıyoruz. O zaman usta alacağız. Ha, şunlardan alacağız.
Al hocam. Okçu uzmanı, kılıç uzmanı, bunları da alacağım. Tamam, gerisi kalsın. Esir de yok, tamam. Şöyle şimdi Aytap Kalesi'ne gideceğim. Birazdan denizlere açılasım var. Bugün biraz daha eşkıya yararak topladığımız askerleri e, şey yaparız hocam. Geliştiririz. Ardından hem Bursa için sağlam hazırlanmış oluruz. İyi olur yani bizim adımıza. Çık hocam. Devam et. Bir Mountain Bandits vursam otuz beş kişilik falan bayağı iyi olur. Ee, dediğim gibi denizlere açılacağız birazdan. Hani olur da karşımıza çıkarsa iyi olur bizim için. Şöyle devam edelim. Buralarda fazla oluyor hocam eşkıyalar. Birazdan karşımıza çıkmaya başlarlar diye düşünüyorum. Eğitim deneyimi de artıyor. Güzel. Şöyle Kahire'den de alalım birkaç asker. Ee, bunu da al. Şöyle tamamdır. Para da bitti bu arada. Vallahi para da bitti, yetmedi. yetmiş eleman var beni saymazsak. Şimdi bunları geliştirmeye çalışacağız hocam. Bunun için de ee, o yapma be. Mountain Bandits geliyor. Şöyle bir gelsin de hocam. Çünkü ben denizlere inemiyorum. Hocam ikisine bir girsek var ya. Evet, bunlara girelim. Bunlar da sağlam yani hocam. Şöyle savunmaya baktığınızda adamın savunması korsan e, askerlerinin savunmalarından iyi. Şöyle girelim. Savaş boyutu ellilerde kalsın. Tamam. Şöyle girelim hocam. Evet. Ekleyelim. Ee, şimdi devam et. Bende at varmış. Güzel. Bendeki mızrak mı hocam? Güzel bir kargı vuruşumuz var o zaman. Da at yavaş hocam. Ey yavrum ey, bu atla var ya. Hiçbir şey yapılmaz ya. Elimde kaydı, hemen bıraktı yani. Bu at da hızlı gitmiyor ki. Yo yo, ben vuracağım bir tane.
Vallahi ben vuracağım. Yok, vuramadık. Ya hocam şimdi şöyle şöyle durursak e, vuramıyoruz. Şöyle eğilirsek de elemanı göremiyoruz ama bu şekilde denk gelirse direkt öldürüyor yani. Ya değişik ya, bu kargı vuruşu biraz değişik olmuş. Neyse, kayıp vermeden bunları indirdik. Savaş ganimeti olarak güzel şeyler vereceğini düşünüyorum. Şöyle bakalım. Evet, hiç düşündüğüm gibi olmadı. Neyse hocam. Ne oldu lan? Heh. Şimdi seviye atlayanlar var, onları yükselteceğiz. De para da yok. Şimdi yükseltmeye para da bitti. Şöyle Kahire'ye gidelim, elimizdekileri bir satalım. Ama ondan önce şeye bakmak istiyorum. Benim bot. Ha tamam. Tamam hocam, neyse. Market satılmak, eşya üç bin sekiz yüz. Yani orta düzeyde de para etmiyor. Ya şu steppeyi yakalasam mükemmel olurdu ya. Neyse, ne yapalım şimdi? Yine bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz ki gelsinler hocam. Karşıya da geçemem. Bekleyelim hocam yani. Şöyle biraz arayalım. Ee, hem biraz da serinin gidişatı hakkında konuşuruz. Şimdi bu bölümde Bursa'yı almak biraz zor gibi. Ee, dediğim gibi zaten üçüncü bölümde şey söylemiştim. Forest Bandits var. Şunu bir yakalayayım. üçüncü bölümde şey söylemiştim hocam. Yani Bursa Kalesi sağlam ama içindekiler boş. Ee, ama yine de hani zor oluyor hocam. Şöyle şunlara da girelim. Şunları kapat hocam, bize lazım çünkü alev top falan. Tamam, şöyle girelim. Evet, önce bizimkilere bir emri vereyim de hepsi bir dursun. Bir durun hocam. Ben önden birkaç tane eleman alıp geleyim. Vallahi bu defa kargı vuruşunu yapmayı planlıyorum. İyi, tepeden geliyorum. Avantaj. Oh, bin beş yüz kırk dokuz. İyi, öldürdüler beni, güzel. Hadi be. Yani bu atla dönmek falan bayağı zor. Telefondan zaten ayrı bir zor. Nasıl vuramadık ya ona? Güzel. Bizimkilere emri vereyim.
Şöyle girsinler hemen, e, alsınlar. Hocam üç dört kişi aynı anda düşüyor hocam yere. Yani böyle salisesi salisesine aynı düşüyorlar. Bizim elemanlar sağlam ya. Atlı asker de fazla yani. E, meydan savaşında bu bir avantaj bizim için. Bu elemanlarla da çok yol kat edeceğiz gibi duruyor. Bakalım. Dediğim gibi acele etmeyeceğiz Bursa'yı e, fethetme konusunda da. Acele edince yani her zaman kaybeden taraf biz oluruz. Evet, kaybımız yok diyebiliriz. E, yalnızca ben ölmüşüm. Şöyle bakalım savaş ganimeti olarak ne verecek. Evet, bunları vermiş hocam. E, yani bir bin iki yüz ederse bizim için iyidir. Şöyle nereye gitsek? Bir kaleye gidelim. Şunları önce bir okutalım. Ayrıca seviye alanlar da var. İyi, güzel hocam. Biraz yükselsinler bu şekilde. Yani Bursa için iyi hazırlanalım. Meyhane diyeceğim önce. Biraz eleman alayım. Ee, şunları almayacağım. Tamam, gerisi kalsın. Esirler vardı bayağı elimizde. Ha, ben şunları alırım hocam. Bunu almam. O aldığım iki tanesinin şeyi bayağı yüksekti. Savunması bayağı yüksekti. Neyse, ordumuza da işkiyi aldık ama. Evet. Şöyle savunmasını karşılaştıralım mesela. Eyyubi askerinden sağlam savunması. yetmiş altıya yetmiş beş. Eyyubi askerin, askerinin Spearman Elite'in e, savunması yetmiş beş. Hunter Mountain Bandits'in savunması yetmiş altı. Yani demek istediğim bu hocam. Sağlamlar. Ama savunma açısından. Şimdi elimizde şey vardı lan, satmayı unuttuk. Bir dakika. Götürelim satalım. Akmim'de satalım hocam. Güzel, iki bin sekiz yüz etti. İyi para. Şimdi tekrardan dönelim. Ee, bu Bursa'nın Lord'u nerede ya, onu da merak ediyorum. Hani onu bir görebilsek. Onu da bir yararız hocam. Oradan da iyi ganimet falan gelir bize. Ki lazım da hocam yani. Bize yani para lazım. Seviye lazım. Hem bana hem askerlerime. Bunun için de Bursa'nın Lord'u bayağı ideal. Hem sağlam değil. Ee, şey açısından. Elemanlar falan sağlam değil. Kamakura mı?
Aracı yüzde yüz kesersen tabi gelir hocam. Oradan da gelir. Ne yapacağız? Vallahi şu an işler kötüye gidiyor gibi duruyor. Buraya kadar gelirler mi bilmiyorum ama hani gelirlerse kötü olur. Bursa'nın Lordu içeride mi? Değil. Nerede hocam bu Bursa'nın Lordu? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu bulabilmek için. Bursa saldırı kalesi diyeceğim. Ki o eleman bir gelsin hocam. Bir görelim, hani yüzünü görelim. Benim Lord'a da burada buluşalım diyeceğim. Burada bekleyelim biz. Tamam, böyle bekleyelim. Hani gelirse beraber saldırırız. Hatta biraz daha öne geçelim. Şöyle. Heh. Maksat kaçırmayalım yani. Çünkü büyük ihtimalle yukarıdan gelecek zaten. Şöyle bekleyeceğiz. Yani Kamakura Lordları da geliyor hocam. Cid-, ciddi ciddi geliyorlar yani. Adamlar yani ta nereden geliyor hocam? Şöyle baksana ya. Adamlar ta şuradan. Yani artık gemilerine binip gelirler. Bizi zorlarlar gibi duruyor ya. Vallahi bugün pek bir şey yapamadık. Yani gelsinler, eğer püskürtebilirsek hem savaş ganimeti olarak falan, e, bayağı iyi olur bizim için. Hem ben seviye alırım hem askerler seviye alır. Yani iyi olabilir bir yandan da. Bakalım yani. Gelsinler de görelim. Şeyi de arttıracağım ya. Kıta stoklarını. Takım dayanıklılığı bayağı düşmüş bizim. O yüzden şöyle bir kamp kuralım. Ben neye tıklamıştım az önce? Heh. Şöyle kamp, kampımızı kuralım. Hem takım dayanıklılığımız artsın biraz. Şöyle bekleyelim hocam. Gelirse gelir. Gelmezse de ne yapalım yani. Büyük ihtimalle şey diye düşünüyorum ben. Ee, yukarıda da korsanların kalesi var. Yani orada bir şeye gitmiş olabilirler. Ee, orada bir savunmaya gitmiş olabilir bu lord. Yani aklıma gelen başka bir şey yok.
Gelen de kimse yok. Neyse bugün burada kapatalım hocam. Ee, ufaktan hazırlıkları diğer bölümde de yaparız. Ee, diğer bölüm güzel bir şeyler çıkarmaya çalışırız hocam. Yani normal savaşla almam biraz zor. Otomatik savaşla olsa hızlı bir şekilde alır geçerdik ama e, şimdi normal savaşla giriyoruz. Telefon zaten kasıyor. Yani bunun için de zorlanıyoruz yani doğal olarak. Öyle yani hocam. Bursa'da sağlam kale. Ee, her ne kadar bizde bir lord olsa da Bursa'yı almak biraz zor. Bizimki Steppe'nin peşinden mi gidiyor, ne yapıyor? Ya hala gelmedi bak. Bursa'nın lordu gelmedi yani. Neyse burada kapatalım hocam. Ee, yani şunu da sormak isterim. Normal savaşla değil de otomatik savaşla girmemizi de isteyenler varsa alta yazsınlar. Yani büyük bir bölüm isterse hemen otomatik savaşla alıp geçeriz. Çünkü normal savaşla bayağı uğraştıracak gibi bizi. Ee, Semerkant'ı da öyle yaptık. Önce normal savaşla girdik. üç yüz dört yüz küsür kayıp verdik ama otomatik savaşla hemen hızlı bir şekilde alıp geçmiştik. Neyse hocam daha fazla uzatmayayım. Ee, sizin de canınızı fazla sıkmayayım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.